Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Dünya güzeli.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız Yıldız Hanımcığım?
Sağ olun. Teşekkür ederim. İyiyim.
Efendim Yıldız Hanım artık her zaman gelsin istiyoruz programa. Hem yaptıklarını çok beğendiniz, hem çok güzel şeyler yaptı. Hem hakikaten ibret olacak, hepimize örnek olacak bir hikayesi var.
Evet.
Nasıl aradı mı konu komşu, nasıl siparişler arttı mı Yıldız Hanım?
Arttı, arttı. Allah razı olsun. Bir sürü arkadaşım oldu fazladan. Devamlı mesaj çekiyorlar. Sipariş veriyorlar. Çok güzel.
Ay canım ya. Heh, ben acaba şuraya otursam, Yıldız Hanım çok arkaya döndü bana bakmak için.
Tamam.
Ne yapıyorlar? Mesajlar.
Face'ten mesaj atıyor.
Face'ten ayol, Face'ten mesaj atıyorlar.
Mesaj atıp yaptıklarımın örneklerini istiyorlar. Ben de örnekleri koyuyorum. Ondan sonra sipariş veriyorlar. Şu ana kadar Balıkesir'e, Zonguldak'a, Tuzla'ya sipariş gönderdim.
Ya Yıldız Hanım harika. Yıldız Hanım'ın iki
Evet, işitme engelli.
oğlu var.
Üç oğlan, ikisi işitme engelli.
Üç oğlu var, onu söylemek istiyorum. Üç oğlu var, ikisi işitme engelli. Fakat oğlunun bir tanesi bugün bizi ziyarete geldi. Dünya bir tanesi ve annesine çok benziyor. Çok benziyor. Annene çok
Benziyorsun.
benziyorsun. Benziyorsun, nasıl yapmam lazım?
Ha, yüzü benziyor.
Benziyorsun. Benziyorsun. Görebilir miyiz? Seni görebilir miyiz? Görelim. Kamera bak, görüyor. Kameraya. Evet, çok. Evet.
Anne bana aynı benziyorsun.
Annene. Evet.
Evet.
Göz. Evet. Gözler. Değil mi? Böyle yapıyorum.
Evet, beraber
Göz. Göz böyle. Böyle göz. Evet.
bana aynı benziyor.
Biraz diyor. Biraz diyor.
Biraz diyor.
<laughs> Çok şeker.
<laughs>
Evli oğlun.
Evli, 5 yaşında bir oğlu var.
5 yaşında bir oğlu var.
Evet.
Ne yapıyor?
Okula gidiyor.
Okula gidiyor. Şimdi o okul hikayesini de anlatacağız. Çocuklar işitme engelli değildi.
Değil.
Ve babaanne torunlarla, Allah bana da nasip etsin inşallah, çok çok ilgili.
İnşallah, inşallah.
Gelinleriyle öyle. Seviyor mu?
Anne beni seviyor mu? Evet, evet.
Bak ben anlatabiliyorum galiba ya.
Hepimiz, evet anlıyor, anlıyor.
Evet. Anlıyorsun değil mi beni?
Anlıyor, evet.
Hepsini anlıyorum diyor. Hepsini anlıyorum diyor. Ve Yıldız Hanım evlatlarına, evine katkı sağlayan çok kıymetli bir anne. Gerçekten öyle. Ben onu hani daha da sohbetler ediyoruz burada. Onun alıp başını gitmesini istiyorum. Ki gidecek.
İnşallah, <laughs> İnşallah.
Gidiyorsun değil mi?
Gidiyorum, gidiyorum inşallah.
Gidiyorsun. Odasında bir masası varmış. Bütün çalışmalarını orada yapıyor.
Yıldız Hanım. Şimdi bugün bize çok güzel şeyler gösterecek. Mimoza yapımını gösterecek.
Evet.
Bakın mimoza ne kadar güzel yapmış mimozaları. Peçetelik yapmış bunlardan. Ay özür dilerim. Ay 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 ay. Mimoza yapımını gösterecek. Bu kokina, yılbaşı için, yılbaşı çiçeği hani derler ya bir de kokina dikenli dikenli olur.
Kokina. Yılbaşı için. Evet.
Bunlar böğürtlen.
Böğürtlen.
Bu boncuklar hazır mı?
Hayır, böyle boncuklardan ben yapıyorum tabii tabii.
Sen mi yapıyorsun boncuklarını? Evet. Sonra laleleri var. Bir de şu lale yapımını gösterecek bize.
Lalelerini.
Ama ondan önce ben Yıldız Hanım'la ilgili çok ufacık bir şey söylemek istiyorum. Şimdi gelinler hani işitme engelli oldukları için biraz yavaş yavaş anlatayım. Belki işitme engelli arkadaşlarımız da bizi izlerler.
İzliyorlar zaten.
İzliyorlar. Çocuklar konuşuyor, duyuyor. Çok güzel.
Evet.
Fakat okulda tabii bazı sorunlar çıkabiliyor. Eve geliyor.
Evet.
Anneden öğrenirken tabii çocuk annesini de çok takip ediyor. Bazı sesleri yanlış çıkarıyormuş.
Evet.
Nasıl anlattın o gün bize?
Evet.
Anlatsana.
Annesi okumayı öğretmeye çalışıyor ama ses çıkaramadığı için anlamıyor. Bu sefer geri kalmaya başladı çocuklar.
Sen ne yaptın?
Geri kalmasınlar diye ben devreye girdim. Derslerini çalıştırıyorum. Baktım olacak gibi değil. En sonunda bir tahta aldım yatak odama. Ben geri plana çekildim. Söylüyorum ona işte Yusuf şunu şunu yazacaksın. O artık biraz şımarıyor tabii. Anne ile babaanne bir değil. Anneden daha çok şey alıyorlar.
Bir dakika, hangi kamera Yıldız Hanım? Yıldız Hanım o kamerayı anlatsana. İşitme engelli kardeşlerimiz, arkadaşlarımız da.
Şimdi anneden daha çok şey alıyor çocuklar. Babaanneye yine birazcık nazları geçiyor. Ve ben mesela ona öğretirken bir eli ağzında, bir eli burnunda, kulağında oyunlar yapıyor. İşte o yüzden tahtayı aldık. Tahtada işte söyleye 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 15 günde okuma yazmayı söktük.
Yalnız Yıldız Hanım öğretmenlik de yapmış daha önce.
Evet, evet.
Nerede öğretmenlik yapmış?
Ümraniye Belediyesi Meslek Edindirme Kursu'nda öğretmenlik yaptım.
Öğretmenlik de yapmış. Onun için yani Yıldız Hanım cidden kendine çok değer vermiş, kendini geliştirmiş. Hakikaten çok önemli bir anne.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl? Gel şu kara tahtanın başına. Gel şu kara tahtanın başına. O modellerimizi öğreniriz. Ben senin o haylaz torunun olayım. Böyle kulağımda, burnumda böyle böyle bir şeyler yapayım. Nasıl öğretiyoruz? Çocuk geri kalmış sonra derslerine. Şimdi ben bu kara tahtayı bugün getirttim. Çünkü senin söylediğinle aynı şeyi, hani buraya almak istediğimiz konuğumuz kimdi? Ben bir programda izledim hani gece. Öğrenme nasıl daha iyi olur? Mustafa hemen bana söyle. Bir programda izledim. Gece galiba 360 kanalında izledim. Bunu anlatıyor. Diyor ki anneler babalar çocuk öğrenmede bir zorluk yaşıyorsa eve diyor Abdülkadir Özbek kardeşim, sizi buraya istiyorum zaten. Arkadaşlarım sizinle temasta olacaklar. Diyor ki eğer diyor çocuk okulda hani başarısızsa, öğrenemiyorsa çocuğu diyor alın karşınıza. Anne baba olarak diyor oturun diyor bir sandalyeye diyor.
Evet.
Çocuk size okulda yaptıklarını, ne yaptın bugün, hadi biz senin taleben olalım, sen bize öğret. Orada öğretiyorsunuz. Yani siz de tam tersini yaptınız aslında ama.
Evet. Şimdi ben karşıya geçiyorum.
Heh, bak çocuğa mı söylüyorsun?
Yusuf çocuğa söylüyorum. Yusuf diyorum, anne bana top al diye yazdırıyorum.
Heh, anne, anne bana, Yusuf daha güzel yazar tabii benden.
Şimdi onlar el yazısı çalışıyorlar.
Top, onlar el yazısı çalışıyor şimdi çocuklar. Anne bana top al.
Yalnız işte Yusuf böyle yazmıyor. Şımarıyor biraz.
Ne yapıyor?
Yazarken bu A'nın yanına bir A daha koyuyor. Bu E'nin yanına bir E daha koyuyor.
Sen ne yapıyorsun o zaman?
Ben ne yapıyorum? Karşıdan taviz vermeden hayır sil bir daha yap. Babaanne oldu diyor.
Ha, siliyor, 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 bir daha yazıyor.
Hayır diyorum, yeniden yapacaksın diyorum. Bir daha yazıyor. Eğer hata yaptıysa bir daha tekrarlattırıyorum. 3, 4, 5 kere en sonunda doğruyu yazıyor.
İşte gel Yıldız Hanım yanıma. Tekrar o kadar önemliymiş ki, yani siz diyor öğrenci olun anne babalara, çocuk öğretmen olsun.
Evet.
Ben bugün okulda anne bana top al yazdım. Bakın böyle yazılıyor anne baba. Anne bana top al diye çocuğa oraya yazdırıyorsunuz ve bir nevi okulda yaptıklarını, eskiden de yapılırdı bu bizim zamanımızda.
Evet, evet.
Değil mi? Bu tekrar defterde yapılırdı.
Evet.
Kara tahtayı almış, çalışma masası, kara tahta, orada zıp zıp zıplayan Yusuf. Yusuf var, Yusuf, çocuk bu, çocuk.
Evet çocuk. Bir de birinci sınıfa gidiyor.
Şimdi dersler nasıl?
Süper.
Süper mi? Sen süper bir babaannesin ya.
Süper.
Ben yerim seni, süper babaanne, süper.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben de senin gibi olmak istiyorum.
İnşallah, inşallah. Zaten öylesiniz.
İnşallah ben de Ali'ye kara tahta alacağım.
Zaten öylesiniz Derya Hanım. Siz de süper bir Derya Hanım'sınız.
Vallahi seni örnek alıyorum.
Yok,
Gerçekten örnek alıyorum.
yok canım, sizler gibi olamayız biz.
Çok güzel. Ne demek bizler gibi? Bizim neyimiz var? Biz de sizin gibiyiz.
Elimden geldiği kadar işte destek olmaya çalışıyorum.
Ne diyorsunuz bu duruma? Bilmiyorum ben. Bayıldım Yıldız Hanım'a. Yani çok güzel. Onu orada öğretmiş ve dersler süper olmuş Yusuf'ta.
Evet, şu anda diyorum kendisine, ben seni gözlüğümü, Yusuf diyorum, gözlüğümü takmadan seni takip edeceğim diyorum. Mahsustan gözlüğümü çıkarıyorum. Gözlüğüm yokken seni görmüyorum diyorum. Sen yap dersini, ben öyle bakacağım diyorum. Halbuki görüyorum, onu uzaktan takip ediyorum. Ondan sonra diyor babaanne gözlüğünü taktın mı gör beni <laughs> diyor.
Ay canım ya, işte budur ya. Çocuklarla iletişim, onlarla yakınlaşma, anneanneler, babaanneler çok önemli.
Evet.
Çok önemli hayatımızda.
Evet. Evet.
Ama sen bir tanesin, bir tanesin Yıldız Hanım.
Sağ olun.
Evet, Yıldız Hanım, şimdi size geliyorum. Mimoza'yı yapacağız. 2 dakikanızı rica edeceğim.
Evet.
Bugün 6 tane şu kutudan armağanımız var size. Şöyle ki bir atkı, bir bere yapılacak yün var içinde. Ve tepesinin pomponları, bir de atkıların pomponları, şöyle görelim. Atkıların ucunda pomponları var. Bu bir kit. Ece, biz de kit yazalım.
Tarifi var.
Attın mı sen? Atmadın daha. Kit yazalım.
İçine tarifi var.
İçinde tarifi nasıl örülecek, içinde kapattınız.
Kaç ilmek başlanacak?
Kaç ilmek başlanacak, nasıl olacak tarifi var. Sponsorlar bize göndermiş, biz de size gönderiyoruz. Sağ olsunlar. Özlem'e çok teşekkür ediyorum. Özlemciğim çok teşekkür ediyorum, Özlem Karakaş'a. Hakikaten süper güzel. Bakın ne kadar güzel renkleri var. Bir bere örüyorsunuz tepesine. Şöyle tepesine şeyi koyuyoruz. Şu
Tamam.
pomponu koyuyoruz. Atkıların uçlarına da böyle buraya da pomponları koyuyorsunuz. Sibel birazdan nasıl örüldüğünden buradan da bahsedecek.
Hı?
Senin elindeki kiti de gönderirsek 7 mi oluyor?
Yok, bununla altı.
10 ile 6. O zaman onu şişiyle ör, öylece koy onu da.
Şişinle beraber bunu böyle. Ha? Tamam.
Evet, mimoza yapımına gelelim. İstiyorsunuz efendim bunları. Bir de Instagram'dan kurs için seçtiğim kişinin adını bana yazmanı istiyorum Ececiğim. Evet.
Şimdi çiçek telimize boncuklarımızı diziyoruz.
Çiçek telin kaç santim? Şimdi evet şöyle yapalım.
Şimdi makaranın tamamına diziyorum.
Kaç numara? 30 mu?
3 numara. 30, 30, 30.
30. Evet.
30 çiçek boncuklarda mimoza boncuğu. Bunları dizdikten sonra 12 tane kıvıracağım.
Kaç tane? Evet.
Böyle 12 tane kıvırdıktan sonra evet, tek tek kıvırıp şimdi hepsini de.
Tek tek mi kıvırıyorsun? Ay ben de şurada yapmak istiyorum. Şurada da var mı bir 12'lik?
Tabii daha fazlası var, daha fazlası var.
Ama gözlüğüm yok. Neyse. Ben şu kıvırmayı görmem lazım. Ne kadar aralıklarla kıvırıyorsun Yıldız Hanım?
Şöyle
Heh.
çok küçük aralıklarla, çünkü onu 12 tane yaptıktan sonra kıvırın.
Bak bakayım ben de yapabilecek miyim? Şöyle mi?
Evet, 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 evet.
Başlayayım mı?
Yanına kıvırıyorsunuz.
Böyle böyle kıvırıyorum.
Evet, öyle öyle kıvırdık.
Doğru mu?
Doğru.
Şöyle kıvırıyoruz. Aa, çok güzelmiş bu.
Şimdi şöyle kıvırdım.
Evet.
Şimdi ipimi buradan keseceğim.
Hı.
Telimi tek tek yapacağız çünkü.
Telini. Orayı bana ver, ben öbür tarafı yapa durayım. Kaçmasın ucundan. Evet.
Şimdi bunu ortadan ikiye katlıyorum. İki ucunu birleştirip alt iki ucunu kıvırıyorum. Sonradan da bu aradaki kıvrımları birbir içine geçirerek kıvırıyorum.
Altı bir tarafta, altı bir tarafta oluyor.
Altı bir tarafta, altı bir tarafta kalacak. Evet.
Hı.
Bundan 3 tane yapacağız.
Evet, bir tanesini ben şimdi berbat ettim. Çünkü ucunda uç bırakmamışız.
Yok.
Tekrar diziyorum.
Şimdi şöyle bir tane yaptık.
Evet.
İkinci
Üçüncü var mı burada?
var.
Heh.
3 tane. Bu 3 taneyi kıvırırken
Bu mimoza boncuğu diye mi satılıyor?
evet, mimoza boncuğu.
Ay çok güzel. Şimdi bahar gelsin. Hele İstanbul'da, Boğaz'da.
Evet.
Yok, şimdi açmaya başlamış.
Başladı mı?
Başlamış.
Ay ben de ya,
Evet.
Oo, şaşırdılar o zaman.
bu Derya'm şaşırdılar ama. Evet.
Bence şaşırdılar.
Evet.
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 Bunu böyle kıvırıyorum. Yalnız bunu kıvırırken şu ikisini ayrı tutarak kıvırıyorum. Çünkü buna şimdi yaprak takacağım.
Eminönü'nden mi alıyorsun malzemeyi?
Evet, Tahtakale'den alıyorum.
Tahtakale'den alıyorsun.
Evet, ondan sonra mimozanın yaprağını kıvırıyorum.
Tek bir yaprak mı koyuyorsun?
Hayır, iki tane.
Bir tane daha vereyim ben sana.
Şimdi bu şeyi geri çeviriyorum. Sonra bunu takacağım.
Süpersin Yıldız Hanım ya. Yıldız Hanım'a sipariş verebilirsiniz. Face'ten sizi ne oluyor?
Ekler.
Etiket mi? Ne şey yapıyor?
Ekliyor arkadaşım.
Ekliyor, ekliyor.
Ha?
Ben çok iyiyim Facebook'ta da onun için.
Şimdi şu şekilde yaptım. Mimozaları şöyle elimle düzeltiyorum.
Ay çok güzel oldu.
Ya baksana ne güzel oldu.
Evet.
Evet, bu hazır mı şimdi?
Şimdi bu hazır. Sadece sarılması kaldı. Şimdi bir tane kurdalemiz var.
Evet. Onu neye sarıyorsun?
Kurdalemiz peçetelik halkamıza.
Ha, peçetelik halkası da Eminönü'nden alınıyor.
Evet. Şimdi bunu sarmak için önce şu şekilde yapıp bunu bunun üzerine getiriyorum ki kaymasın.
Hı. Peki ilk şeyi yapıştırıyor musun?
Yapıştırmıyorum işte. Üzerine getirdiğim zaman burayı bırakıyorum.
Kaç santim kestin bunları?
75 santim.
75 santim kesmiş. Bu önemlidir çevirebilmek için.
Sararken de uç uca gelecek. Şöyle çok üst üste gelmeyecek.
Senin Martha Stewart'tan ne farkın var Yıldız Hanım? Ne farkın var?
Teşekkür ederim.
İşte harika. Ay çok güzel, bu mimozalara bayıldım. Benim aklımda şimdi bunlarla yapacak ne kadar çok fikir geldi.
Evet ya çok güzel olmuş.
Evet, Yıldız Hanım bu şekilde şimdi orada sarıyor.
Şimdi sardım. Şimdi bu kadar bir boşluk bırakıyorum ki monte edeceğim. Çünkü yapıştırma falan hiçbir şey yok.
Heh.
Tamamen telleri içinde saklayacağım.
Çok titiz, temiz, güzel çalışıyor.
Şu şekilde teli içine
Ha, teli içine koydu bak.
Gördüm.
koyuyorum. Şu şekilde sarıyorum.
Ha, öyle tabii.
Sararken de bir elimizle tutuyoruz kaymasın.
Mesela bundan bir düğün için bembeyazını yapacaksın. Sarı yapmayacaksın, bembeyaz.
Olur. Evet. Evet.
Veya sarı konsept yapacaksın.
Hı hı.
Burayı yeşil yerine beyaz yapacaksın düğün için atıyorum.
Evet. Evet.
Neyse konseptiniz, renginiz. Düğünlere hani öyle renk belirliyoruz genelde.
Süper olur.
Şimdi fiyongunu atarken dişimizin yardımı da oluyor.
Tabii ki.
<laughs> Şimdi düğümledikten sonra iki kere düğüm atıyorum. Fiyongunu yaparken mimozalar kendime doğru olacak.
Heh. Bak sistem teknik geliştirmiş.
Tabii canım gelişim evet.
Kimden öğrendin Yıldız Hanım bunu, yoksa sen bunu bir bakarak falan bir yerlerde?
Yok, ben Feneryolu Pratik Sanat Okulu'ndan eğitim aldım 10 yıl. Evet. Ondan sonra da öğretmenlik yaptım.
Tabii ki. Çünkü eli çok güzel.
Evet. Sonra bunları düzeltiyorum şu şekilde.
Kurdelelerin ucunu kesiyorsun.
Bu şunları çektiriyorum.
Onu bile kesmiyorsun, onu da hazırladın.
Yok, onlara da
Bir tek şeyi mi kesiyorsun? Fazla telini mi kesiyorsun?
fazla telini kesiyorum. Kurdaleyi çünkü ona göre ayarladım. Fazla.
10 sene eğitim almış. El çok iyi çünkü.
Evet.
Şu yaptıklarının muntazamlığına bakın.
Ben ona da çok bayıldım.
Gerçekten. Buna da çok beğendim.
İşte
Evet. Şimdi hangi işi yapıyoruz sonra Ece?
mimozamız hazır.
Sonra Lale'ye.
Biraz sonra mı yapacağız?
Ha?
Biraz sonra da lale yapımını göstereceğiz.
Biz şimdi onu hazırlarız orayı.
Şimdi ben Yıldız Hanım'ı buldum. Hiç merak etmeyin. Yıldız Hanım artık buraya gelecek. Biz onun bu 10 yıllık birikimini niye paylaşmayalım?
Tabii canım. Bize öğretsin. Evet.
Teşekkür ederim.
Eğer sen kabul ettiğin sürece başımızın üstünde yerim var burada.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki ben de gurur duyarım. Sizinle çalışmaktan gurur duyarım.
Geçen hafta şunları yapmıştı biliyorsunuz. Şöyle bir görelim. Eski atık CD'lerden bunu yapmıştı. İğnedanlık, iğnelik. Süper güzel. Bunu da çok beğenmiştik. Geçen hafta geldiğinde göstermişti. Ya Yıldız Hanım harikasın. Şimdi hazırlığını yap. Beni bekle.
Tamam.
Şimdi biz kadınlara iyi şeyler olsun, kadınlar bir şeyle meşgul olsunlar, kendilerini geliştirsinler diye burada çırpınıyoruz. Çok iyi neticeler de alıyoruz. Ama yurdumuzda çok acayip şeyler de oluyor. Hakikaten akşam duyduğum haberlerde, gazetelerde bugün okuduğum şeyler, Tüyler ürpertici. Yani biz kadınlar alsın başını gitsin diyoruz. Ama birileri geliyor, o binayı yıkıyor.
Evet, maalesef.
Onun için biraz bunlardan da konuşalım istiyoruz. Biz bunu yapabiliriz. Biz kendimizi güçlendirebiliriz.
Evet.
Biz hakikaten elimizle, el becerilerimizle, aklımızla çok basit yapabileceğimiz şeyler var. Ama bazen bazı durumlar bizi aşıyor. Engel olamıyoruz, dur diyemiyoruz. Çok daha köklü çözümler var ama yine de bunu düzeltecek kişilerin kadınlar olduğuna inanıyorum, anneler olarak.